Hmm. Tamam, şöyle. Şurası daha şey değil mi? Efendim hayırlı akşamlar. Bugün üç Nisan iki bin yirmi beş Perşembe günü akşam üzeri sizlere Kahramanmaraş'tan sesleniyorum. iki Nisan günü biliyorsunuz C H P Genel Başkanı Özgür Özel Bey'in çağrısıyla Türkiye genelinde bir boykot uygulaması yapılacaktı. Ama maalesef bu boykot uygulaması bir önceki günün rakamlarına göre ikiye katlayarak C H P'ye ters tepti. Cumhuriyet Halk Partisi <coughs> kendi içindeki iç savaşı bastırmak için boykot kararı aldı. Ee, Sayın Genel Başkan Özgür Özel savcılarımıza parmak sallıyor. Hakim savcılara parmak sallıyor, polise parmak sallıyor, hükümete, cumhurbaşkanına, bakanlara, önüne gelen herkese parmak sallıyor. Ve C H P'nin içerisindeki iç karışıklıkla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yapmış olduğu suçu bastırmaya, öbür taraftan da Ekrem İmamoğlu'nun C H P içindeki kadrolaşmasını pazar günü yapılacak altı Nisan iki bin yirmi beş pazar günü yapılacak kurultayla temizlemenin hesabını yapıyor. Ama bu boykot Sayın Özgür Özel'e çok ağır patladı. C H P oy kaybettiği gibi halkımız hayır sen yerli ve milli mallara boykot yapamazsın dedi. Yapacaksan İsrail elli yedi bin kişiyi katletti. Katil İsrail'e karşı boykot yap, alkışlayalım seni dedi. Bu sebeple C H P Genel Başkanı Özgür Özel bilemiyoruz pazar günü seçimi kazanır mı? Yoksa Sayın Kemal Kılıçdaroğlu altı yüz küsür kişi imza verdi aday oldu diye. Aday olur, C H P Genel Başkanlığı'nı yeniden kazanır. C H P'nin başına mı geçer? Bunu <clears throat> pazar günü akşam göreceğiz. Ama görülen şu ki Ee, Sayın Özgür Özel C H P Genel Başkanı olarak bu yapmış olduğu hareketle, çağrıyla oy kaybetti. Halk tabiriyle tabancadaki kurşunu ayağına sıktı. Vatandaş artık şunu istemiyor, kavga gürültü istemiyor. Oy verecek olan vatandaş diyor ki sen bana, benim savcıma, askerime, polisime parmak sallama. Ne projen varsa onu koy, biz sana ona göre oy verelim diyor. Uçak mı yapacaksın, füze mi yapacaksın? Efendim ekonomiyi şaha kaldırmak için neyin ihracatını yapıp ihracatımızı beş yüz milyon dolara, efendim beş yüz milyar dolara, bir trilyon dolara mı çıkaracaksın? Bunu söyle, biz de sana oy verelim diyor. Parmak sallayarak, kabadayılık yaparak, bağırarak, çağırarak bizden oy alamazsın diyor. Bunu açık göstergesi de şu oldu. Efendim seksen bir ilde dokuz yüz küsür ilçede sandık koydular. Bu sandıklardan çıkan oyu ortaya bir rakam attılar. Bu rakamları ben telaffuz etmek istemiyorum ama bir sandığın dört yüz tane oy aldığını varsayarsak, biz yıllardır gazeteciyiz, seçimleri takip ediyoruz. Sandıklardaki oylar yüz elli ile efendim dört yüz arasında olur. sekiz yüz kırk tane sandıkla kaç tane oy çıkar? Bunun da hesabını herkesin yapması lazım. Efendim e, yapmış oldukları seçim yasal bir seçim değil. Ön belirleme gibi veya bir şey gibi, temayül yoklasın, yoklaması gibi bir seçim, geçerliliği olmayan, efendim hiçbir geçerlilik vasfı olmayan seçimle Sayın Özgür Özel Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı ilan etti. Aslında buradaki olay şu, ben bunu daha önce de canlı yayınlarda söyledim. Sayın Özgür Özel Ekrem İmamoğlu'nu da efendim kenara atarak, pasifize ederek kendi Cumhurbaşkanlığının önünü açmak istiyor. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı üç yıl sonra, üç buçuk yıl sonra Ekrem İmamoğlu veya Mansur Yavaş değil, Sayın Özgür Özel. Bunu tarihe not düşün. Bugün de not düşün. İnşallah üç buçuk yıl sonra böyle olduğunu göreceksiniz. Ha, Kılıçdaroğlu seçimi kazanırsa ne olur? Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kazanırsa o zaman iş farklı sonuçlara gider.
Kılıçdaroğlu kendim aday olur gününden sonra konuşmak lazım. Ama boykot C H P çok pahalıya mal oldu. Halkımız sen benim yerli malımı boykot edemezsin dedi ve halkımız malına sahip çıktı, devletine sahip çıktı, ülkesine sahip çıktı, esnafına sahip çıktı, üreticisine, sanayicisine, fabrika sahiplerine, iş insanlarına, kısaca Türk halkının üreten çiftçisine, tarımcısına, esnafına, hal esnafına, toptancısına, her kesim esnafa, müteahhitine, sanayicine, iş adasına, herkese sahip çıktı. Evet, Özgür Özel bu yaptığı hatanın bedelini çok ağır ödeyecek gibi geliyor bana. Çünkü bir taraftan da esnaf e, altı Mart'tan bugüne kadar yapılan olaylarda ki zarar görenler tazminat davası açacaklar C H P'ye. Bu davalar sonuçlandıkça da Özgür Özel bu faturası çok ağır olacak, ağır bedeller ödeyeceğini düşünüyorum. Bu, bu vesileyle e, bugün ilk bir deneme yayın yaptı, yayını yapıyorum şu anda YouTube üzerinden. İnşallah bu yayınımız böyle zaman zaman günübirlik devam edecek diyor ve saygılar sunuyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.